Çetele ve sıklık tablosu. Varlıkların sayılarını belirlerken kolaylık olması için tablo üzerinde bu sayıların bir çizgiyle gösterilmesine çetele tablosu, rakamlarla gösterilmesine sıklık tablosu denir. Mesela sınıfımızdaki arkadaşlarımızın en çok hangi mevsimi sevdiklerini çetele ve sıklık tablosu olarak gösterelim. İlkbahar mevsimini seven beş, yaz mevsimini seven altı, sonbahar mevsimini seven dört ve kış mevsimini seven üç öğrenci var diyelim. Bunları çetele ve sıklık tablosunda gösterdiğimizde ekrandaki sonucu elde ederiz.
Grafiği oluşturma ve yorumlama. Sınıfınızdaki arkadaşlarınızın en çok sevdikleri meyvelerle ilgili bir araştırma yapmak istiyorsunuz. Yaptığınız araştırma sonucunda sekiz arkadaşınız çilek, beş arkadaşınız muz, dört arkadaşınız elma, yedi arkadaşınız kiraz, beş arkadaşınız da armut yemeyi sevdiğini belirtti. Elde ettiğiniz sonuçları düzenlenmiş ve anlaşılır bir şekilde nasıl sunarsınız? Şekil grafiği. Elde ettiğimiz verilerin çetele ve sıklık tablolarını oluşturduktan sonra şekil veya sembollerle grafik üzerinde gösterebiliriz. Oluşturduğumuz bu grafiğe şekil grafiği denir. Grafiğimize isim vermeyi unutmamalıyız. Nesne grafiği. Elde ettiğimiz verileri bir tablo üzerine meyvelerin şeklini çizerek de ifade edebiliriz. Bu tür grafiklere nesne grafiği denir. Grafiğimize mutlaka isim vermeliyiz. Standart uzunluk ölçme birimleri. Herkesin adım uzunluğu aynı mıdır? Ya da herkes aynı karış, kulaç, ayak ve parmak uzunluğuna mı sahiptir? Karış, kulaç, adım, ayak ve parmak ölçüleri kişiden kişiye değişir. Bu yüzden bu ölçme birimleriyle yapılan ölçümler güvenli değildir. Uzunlukları ölçmek için metre kullanılır. Standarttır. Kişiden kişiye ölçüsü değişmez. Uzunluk ölçme birimi metredir. Kısaca M harfiyle gösterilir. Metreden daha küçük olan uzunluklar santimetre ile ölçülür. Santimetre kısaca C M olarak gösterilir. Uzunlukları metre ve santimetre ile ölçme. Şekildeki kalemin uzunluğunu doğru bir şekilde ölçebilir miyiz?
Verilen kalemin uzunluğunu doğru bir şekilde ölçebilmek için kalemin bir tarafını metrenin sıfır çizgisine getirmemiz gerekir. Uzunlukları ölçmek için kullanılan çeşitli şekillerde metreler vardır. Kırık metre, mezura ve şerit metre bunlardan bazılarıdır. Kapı, halı, yatak, duvar gibi varlıkların uzunluklarını metre ile, kalem, silgi, defter gibi varlıkların uzunluklarını ise santimetre ile ifade ederiz.
Kilogramın kullanıldığı yerler. Anne ve babalarımız market, manav gibi yerlerden alışveriş yaparlarken aldıkları ürünleri tartarak alırlar. Aldığımız bu ürünleri ve kütleleri tartmak için kullanılan ölçü birimi kilogramdır. Kilogram kısaca K G ile gösterilir. Kütle ölçüm aracı olarak terazi, kantar, hassas terazi gibi araçlar kullanılır. bir kilogram iki yarım kilograma eşittir. iki yarım kilogram bir kilograma eşittir. Kilogramla satılan pek çok ürün vardır. Elma, armut, kiraz, üzüm, karpuz, şeftali, portakal, domates, patates gibi sebze ve meyveler bunlardan bazılarıdır.